Game Garage'ın Slayer X5T'si yüksek performans, iyi bir soğutma, güçlü bir ekran ve ekran kartı performansının yanı sıra sessiz çalışabiliyor. Hem oyuncular hem de temel seviyede profesyonel kullanım için dengeli bir sonuç oluşturuyor. 48.900 TL fiyatıyla çok beğenilen ve şu an Technopat'ta hangi konuyu açsam en çok tavsiye edilen laptoplardan bir tanesi incelemeye geldi. Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte Game Garage'ın Slayer X5T model laptopunu inceliyoruz. Slayer ismini ayrıca beğendiğimi söylemem lazım. Intel Core i5 13500HX işlemci ve NVIDIA GeForce RTX 5050 ekran kartını kullanıyor. Güçlü bir performans dengesi sunuyor. 165 Hz yenileme desteğine sahip 16 inçlik bir ekranı var. Bu ekranın yanı sıra DDR5 bellek desteği ve en önemlisi faz değişimli termal pad soğutma teknolojisi var. Aynı zamanda SteelSeries imzalı bir klavyesi ve Nahimic bir ses sistemi var. Bu model yalnızca bir dizüstü bilgisayar olarak değil, yüksek performanslı bir oyun makinesi olarak da gayet güzel iş görecek yani arkadaşlar. Intel Core i5 13500HX işlemcisi hibrit çekirdek mimarisine sahip. 14 çekirdeği, 20 iş parçacığı var. 4.7 GHz'e kadar çıkabiliyor. Turbo frekansı yüksek. Bu da rekabetçi oyunlarda ya da tek çekirdek kullanan render alma, video işleme gibi profesyonel görevlerde önemli. Yeni Nvidia Blackwell mimarisine sahip GeForce RTX 5050 ekran kartı, 5050'ye 5050 de diyorum bazen. Hangisini dememi tercih edersiniz yorumlarda lütfen söyleyin. 8 GB GDDR7 belleği ile geliyor. Şimdi masaüstü bilgisayarda GDDR6 bellek kullanılırken burada GDDR7 kullanılması önemli bir fark. DLSS 4 teknolojisi sayesinde yapay zeka gücüyle kare hızlarını artırabiliyor. Işın izleme, oyun sahnelerinde gerçekçi yansımalar, gerçekçi gölgeler ve de yeni nesil bir özellikle işlem performansına sahip. Bu ekran kartı nesliyle birlikte çoklu kare oluşturma teknolojisi de var arkadaşlar. Bu da 30 FPS yerine 90 FPS bazı oyunlarda almak demek. Ayrıca Nvidia Studio desteği de var. Bu içerik üreticiler için çok önemli. Uygulama performansını optimize eden ve de çökmelere karşı daha dirençli bir sürücü olduğunu söyleyebilirim. Bunun 16 inç boyutundaki ekran 1920-1200 çözünürlüklü. Ekran kartına göre ekran çözünürlüğü çok güzel olmuş. WUXGA IPS panel, %100 sRGB renk gamı, 300 nit parlaklık değeri sunuyor. 165 Hz yenileme hızı özellikle FPS türü oyuncuların sevdiği, tercih ettiği hızlı bir tazeleme deneyimi sunuyor. 16:10 ekran oranı oyunculardan çok üretkenlik ve tasarım ekranlarında alt kısımda biraz daha genişlik sunuyor. Altın oranda olduğu için tasarım daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani tasarımcılar 16'ya 10'luk ekranları daha çok tercih ediyor. Bu da aslında genel bir laptop haline getiriyor bunu. Evet, bir oyuncu bilgisayarı ama oyun dışı kullanımda da ekran ölçeği daha iyi oluyor. Slayer X5T'nin soğutma sistemi geleneksel macunlara göre daha yüksek ısı iletkenliğine sahip faz değişimli termal pedlerle destekleniyor.
Bu sistem ısıyı daha verimli dağıtıyor. İşlemci ve ekran kartının daha düşük sıcaklıklarda daha kararlı çalışmasını sağlıyor. Uzun oyun seanslarında dahi performansı koruyor. Şimdi özellikle de bu ısı iletkenliğinin ötesinde ısı değişiminde faz değişimi sağlayan termal pedler arkadaşlar, pump out, akma, bu termal macunların laptoplardaki kötü deneyimlerini ortadan kaldırmayı hedefleyen yeni bir uygulama ve kesinlikle laptoplarda bunun çok güzel olduğunu, çok verimli olduğunu söyleyebilirim. Bunun ötesinde tabii ki sıvı metal kullanımlar da var ama sıvı metal kullanımlar çok iyi yapılmazsa, yani siz kendiniz yapmaya kalkarsanız kötü sonuçlar veriyor. Laptopu bozabiliyorsunuz. Fabrika çıkışlı olarak bunların yapılması önemli. Çok üst seviye ekran kartlarında sıvı metal macun soğutmayı tercih ederim ama burada klasik bir termal macun sürüp geçmek yerine faz değiştirmeli bir ped kullanmaları güzel olmuş. Yani uzun vade kullanımda bu laptopun performansını daha iyi korumasını bekleyebiliriz arkadaşlar. En azından şu anki teori ve şu anki bilgilerimizde durum böyle. Peki oyuncular için durum nasıl? Ayrık grafik modu Max Switch var. Bu çok önemli. MS Hybrid Optimus modlarıyla ayrı grafik modu arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Harici GPU modunda maksimum oyun performansı elde ediyorsunuz. Hibrit modda enerji verimliliği arttırılıyor ve de bunların ötesinde oyun, masaüstü kullanım her yere adapte olabiliyor. SteelSeries tarafından geliştirilen Nahimic ses teknolojisi deyince bir an duraksadım arkadaşlar. Çünkü SteelSeries ayrıydı, Nahimic ayrıydı. Satın almalarla, etiketle birlikte gerçekten laptopun üzerinde SteelSeries tarafından geliştirilen Nahimic ses teknolojisi sanal 7.1 surround desteği var. Bu da hoparlörlerin oldukça kaliteli olmasıyla sonuçlanıyor. Hem klavyesi hem hoparlörleri gayet güzel. Fakat genel kullanırken bu laptopun daha hesaplı kasasını hissettiğiniz tek yer klavyedeki şu alana bastırdığınızda aldığınız esneme oluyor arkadaşlar. Klavyenin üst kısmındaki buradaki esneme her laptopta yok. Bazı laptoplarda daha fazla hissediliyor. Ama kasanın alt kısmı, arka kısmı, şu kısımları, özellikle benzeri parçaları, kenar kısımları, üst kısımları, kasa kalitesi bence çok iyi. Yani fiyatına göre kasa kalitesinin fazlasıyla iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu laptopun hesaplı olduğunu dediğim gibi gösteren tek yer buradaki klavye üzerindeki baskı alanı. Bunu daha pahalı kasalarda da gördüğümü söylemeliyim. O kadar büyük bir şey değil ama objektif olsun, artısı eksisi her şey net olsun.
Güveninize layık bir inceleme olsun diye özellikle de bunu fazla vurguladığımı söylemek isterim. Laptopta yine beğendiğim bir şey tam olarak ekranın düz bir şekilde masaya açılabilmesi. 180 derece açıldığı zaman belli kullanımlar daha rahat oluyor. Enter tuşu büyük, numerik tuş takımı da var. Tuşların aralıkları güzel, kullanımı rahat. Işıklandırması tek bölge arkadan aydınlatma. Karanlık ortamlarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ama öyle her tuşta RGB gibi oyun laptoplarının en ekstrem seviyesinde bir şey sunmuyor arkadaşlar. Slayer X5'te 2 adet USB-C, 20 gigabit ve 10 gigabit, 3 adet USB-A, HDMI 2.1, DisplayPort 2.1, Ethernet ve 3.5 mm ses jackı gibi geniş bağlantı seçenekleriyle geliyor. Şuradaki Ethernet portunun açılmasını seviyorum. Kasanın ince olması Ethernet koymamak için bir sebep değil. Şuradaki tip C, buradaki tip A, buradaki 3.5 mm'nin yanı sıra arka tarafta yer alan bu çıkışlar HDMI ile sunum yaparken adaptör aramamanız anlamına geliyor. Zaten güç bağlantısı ve diğer bağlantı tip C ve mini DisplayPort da burada yer alıyor arkadaşlar. Yani DisplayPort 2.1 tam boy olmuyor, hep mini oluyor ama HDMI tam boy, onu söyleyelim. Kablosuz bağlantı teknolojisi de güzel. Intel Wi-Fi 6E çipi var. Bu en sorunsuz ve genelde Linux kurarken de tercih edilen Wi-Fi yongası oluyor. Bluetooth 5.3 desteğine de sahip ama cihaza Windows kurulu olarak test ettiğimizi, Linux testi yapmadığımızı söyleyeyim. Zaman limitleri sebebiyle normal oyun performansına ve iş performansına birlikte şimdi gelin yakından bakalım. Özellikle ekran kartının wattı soruluyor. 100 watt artı 15 watt güç sınırına sahip ama 50-50 için zaten o kadar yüksek bir watt'a gerek yok arkadaşlar. Bellek olarak TwinMOS'un Voltix 32 GB DDR5 4800 CL40 RAM'leri kullanılmış. Depolama tarafında Crucial P310 1 TB Gen 4 M.2 SSD var. İkinci bir SSD yuvası mevcut. Bu önemli. Kolaylıkla yükseltme yapabilir. İkinci bir SSD takabilirsiniz. Batarya kapasitesi 80 Watt. 4 hücreli, adaptörü de 210 Watt ve ince bir adaptör. Yani beraberindeki adaptörü öyle çok devasa, kütük gibi bir şey değil. Cihazın ağırlığı çok hafif değil, çok ağır da değil. 2.25 kilogram. Özellikle bu tarz laptoplar için 2.2 kilo civarı standart. 1.6'lar hafif oluyor ama kasa dediğim gibi biraz sağlam, biraz güzel. Özellikle alt plastik ve kasanın diğer parçaları soğutma ve çift fanlı olan soğutmanın yanı sıra burada kullanılan bakırlar genel olarak kasanın ağırlığını haklı çıkartıyor diyebilirim. Kasa güzel olmuş. Benchmark testine geçtiğimizde Blender sonuçları özellikle iş için kullanacaksanız Monster sahnesinde CPU 105, GPU 1356 puan aldı. İşlemci sıcaklığı ortalama 73, maksimum 81 derece oldu. Junk Shop'ta yine sıcaklıklara baktığımızda sıcaklık ortalamaları oldukça serin seyretti. Maksimum 65.2 dereceyi ekran kartında gördük arkadaşlar. Classroom'da da CPU 57, GPU 786 puan aldı. Peki SSD'sinin hızı nasıl?
Crystal Disk Mark testinde okuma hızımız 5010 MB saniye, yazma hızımız da 3264 MB saniye oldu. Yani SSD'nin okuması oldukça hızlı, yazması da SATA'lara göre çok hızlı ama okumasına göre daha yavaş kaldı. Peki CPU-Z stres testine sokarsak başa çıkabilir mi? Evet arkadaşlar, maksimum 98 dereceye, güç tüketimini de 144 Watt'a kadar ulaştırdık. Hatta Furmark bile yaptık. Furmark'ta stres testinde ortalama sıcaklığı sadece 79.8 derece oldu. Maksimum sıcaklık 81 derece, güç tüketimi yine 114 Watt'tı. CPU-Z'nin stres testinde işlemci bazlı, Furmark'ın stres testinde GPU bazlı olarak cihazı gereksiz derecede strese soktuğumuzu ve test ettiğimizi söyleyebilirim. Yani cihazın stabilitesi oldukça güzel arkadaşlar. Özellikle de bu laptoplarda faz değiştirmeli termal macun olduğunda şunu bilmenizde fayda var. Cihazı açtınız, cihazı bir süre kullandıktan sonra 5 dakika kullandıktan sonra stres testi yapmanızla cihazı hemen açar açmaz stres testi yapmanız arasında fark olabiliyor. Bu faz değişimli termal macunlu cihazların faz değişiminin gerçekleşmesi için işlemcinin 1-2 dakika, birkaç dakika çalışması gerekiyor. Sonrasında ideal konuma ulaşıyor. Ancak genelde uzun vade kullanımda buna değiyor. Yani stres testi yapacaksanız ya da bu cihazları yüke sokacaksanız, oyun yüküne sokacaksanız 1-2 dakika normal kullandıktan sonra ya da birkaç dakika kullandıktan sonra yaparsanız daha iyi termal sonuçlar elde edersiniz. Çok hızlı yaparsanız bazen kötü termal sonuçlar elde edebilirsiniz. Ola ki böyle bir şey yaparsanız panik yapmayın arkadaşlar. Peki PC Mark 10 Modern Office batarya testinde %50 parlaklık, ses, Wi-Fi, Bluetooth açıkken turbo modda ne elde ederim? 3 saat 56 dakika. Ofis modunda 3 saat 43 dakika. Burada bir aksilik mi var? Hayır arkadaşlar, PC Mark 10 testlerinde genel olarak batarya testinde baktığımız zaman bu tarz laptoplarda görmeye alışkın olduğumuz değerler eskiden 1,5 saatti. Modern cihazlarda 3 saate falan çıktı. 3 saat 56 ya da 3 saat 43 dakika gayet başarılı pil sonuçları. Turbo modda 5866 puan, Office modunda 5284 puan aldı. Eski bilgisayarınızda PC Mark yapıp geçip geçmemeye karar verebilirsiniz. Oyun testlerine geldiğimizde 1920'ye 1200 panelin native çözünürlüğünde test yaptık. Özellikle işlemciye yüklenelim diye Counter-Strike 2'de low ayarlarda Fidelity FX kapalı iken ortalama 310 FPS elde edebildik. GPU sıcaklığı 66.8, CPU ise 78 derece oldu. Valorant'taki düşük ayarlarda minimum 266, ortalama 350, maksimum 471 FPS'yi gördük. %1'e baktığımızda düşük FPS'miz en düşük 202, binde 1'de ise 70 oldu. Bu aslında şöyle ölçülüyor arkadaşlar. Oyunun tamamını render ettiği karelerin sayısını alıp bunların içerisindeki en düşük yüzdelik ya da bindelik dilime bakıyor grafik ve buradaki ölçüm bize şunu gösteriyor. Online bir oyunda kasma, takılma, FPS düşüşü oluyor mu olmuyor mu? Binde bir bile 70 arkadaşlar, mükemmel bir performans sergiliyor.
Sıcaklık değerleri ve ekstra değerleri makalede zaten görebilirsiniz ama sıcaklıklar güzel. Ekran kartı 63, işlemci 71'de. Bir de Cyberpunk'ta bakalım. Cyberpunk 2077, Ray Tracing Ultra, DLSS Auto, Frame Generation kapalı iken minimum 40, ortalama 46, maksimum 54 FPS elde ediyoruz. DLSS Auto ve Frame Generation açıkken minimum 124'e, ortalama 138'e, maksimum 151'e fırlıyor. Ekran kartı 69, işlemci 85 derece. Görmek istediğimiz değerler bu tarz bir laptopta zaten bu seviyede arkadaşlar. Ray Tracing Overdrive ayarlarında DLSS açıkken ortalamada 91 FPS elde ediyoruz. Ray Tracing Overdrive çok zorlayıcı bir ayar. Yani şu an için halen en zorlayıcı oyunun grafiklerinde bile Frame Generation açıkken muhteşem. Frame Generation kapalıyken de gayet saygın değerler elde edebiliyoruz. RTX 5050 için beklentimizi yerine getiriyor arkadaşlar. Marvel Rivals yine zorlayıcı bir oyun olduğu için test ediyoruz. Ultra ayarlarda ve Frame Generation kapalı iken ortalama 58 FPS, açıkken 157 FPS alıyoruz. Yani tutup da 3060 ya da 4060'a bir laptop yerine RTX 5050 bir laptop alayım mı derseniz Frame Generation en son nesilde bu kadar fark ediyor arkadaşlar. Ha, gecikme falan diye internette yorumlar göreceksiniz. Onlara hiç aldırmayın. O gecikme aslında o kadar artmıyor. Eskiden çok artıyordu bir kare bile oluştururken. Nvidia onu ciddi şekilde azalttı. Hiç de öyle abartı gecikmeler üzerine eklenmiyor. Gecikme değerleriyle ilgili sayısız makale var. Açıp bakabilirsiniz. Ben olsam 50-50'yi tercih ederim bu durumda. Formula 1 2025'te Ultra High ayarlarda Frame Generation kapalı iken 57 FPS, açıkken 154 FPS, Ultra Max ayarlarda DLSS ve Frame Generation açıkken ortalama 96 FPS elde ediyorsunuz. Ekran kartı 67, işlemci 83 derecede. Şimdi cihazla ilgili incelemede dikkatimizi çeken bazı noktaları ele alalım. Bunlar inceleme deneyimleri ve en önemli noktalar. Bataryadayken sadece ofis ve gaming modları kullanılabiliyor. Custom ve turbo modları devre dışı kalıyor arkadaşlar. Yani bataryadayken hangi modları kullanabileceğinizi bilmeniz lazım. CPU ve GPU çekirdek sıcaklıkları yüksek olmadığı için kasada ısı hissetmiyoruz. Bu da kullanımı kolaylaştırıyor. Kasada ısı hissetmek nedir arkadaşlar? Özellikle klavyede kullanımı zorlaştıran yüksek sıcaklığın kasaya vurmasıdır ya da alt kısmın cayır cayır yanmasıdır. Laptopta öyle bir durum yok. Kullandığı watt, kasanın ağırlığı, boyutu, soğutması her şey çok güzel bir şekilde dengeli. Kasanın malzeme miktarını bile azalttığınız zaman hissettiğiniz sıcaklık ve sıcaklığın yayılması değişiyor. Ses konusu da oldukça başarılı. Özellikle fan sesi biliyorsunuz bütün laptoplarda çok yüksektir arkadaşlar. Hani maksimum performans ve maksimum fan modlarında sesler hep yükselir. Ama oyun testleri sırasında 46.4 desibel ses seviyesi ölçtük. Kütüphanede uçak kaldırmıyor diyebiliriz. Özellikle de dışarıda kullanacaksanız, kütüphanede falan bir yerde laptopu götürüp oyun oynayacaksanız Diğer laptopların ses seviyelerine göre bunun ses seviyesi çok daha makul olacaktır. Klavyenin alt tabanının biraz yumuşak olduğunu, tuşlara sert bastığınızda çevre tuşlarında aşağıya doğru bastığını fark ediyorsunuz. Ama çok da yüklenmeyin arkadaşlar. Laptopa hani acıyın birazcık. Kasa malzemesi genel olarak sağlam. Klavye tuşları ve touchpad yüzeyi de dokunduğunuz zaman kaplama olarak kaliteli bir his veriyor. Ben bu tuş kaplamasına da touchpad'in genel yüzeyine de beğendim. Bunları hoşuma giderek kullandığımı söyleyebilirim. Zaten testleri Yuşa yaptı. Yuşa da uzun kullanımda klavyeden ve touchpad'den memnun kaldı. Gerekli sürücülere Game Garage'ın resmi sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Genel olarak kasaya baktık arkadaşlar. Hani Clevo, Tongfang pek çok farklı üretici var. Laptop incelemesinde hangi üretici diye söyleyelim ama özelleştirilmiş şu an böyle emsali kopyası olarak bir model denk gelmedi karşımıza. Yine bulursak aşağıda inceleme notlarında ekstradan yazarız. Sonuç olarak Game Garage'ın Slayer X5T'si yüksek performans, iyi bir soğutma, güçlü bir ekran ve ekran kartı performansının yanı sıra sessiz çalışabiliyor. Hem oyuncular hem de temel seviyede profesyonel kullanım için dengeli bir sonuç oluşturuyor. Evet, panel kalibre renklere falan sahip değil ya da diğer üst seviye profesyonel cihazlarda bulduğumuz özellikler yok ama güncel ekran kartlı, güzel SSD ve RAM'e sahip genel olarak iyi bir konfigürasyon yapmışlar. Fiyatı da inanılmaz cazip tutmuşlar arkadaşlar. Yani bu fiyata bu özellikler ve yanmayan, cayır cayır ısınmayan, soğutması güzel olan bir laptop ortaya çıkmış. Ben bunda en çok kullandıkları termal çözümün etkili olduğunu düşünüyorum kasanın yanı sıra. Evet arkadaşlar, Game Garage'ın bu Slayer X5T modeli bence alınır. Sizlerden de yorumlarınızı özellikle aşağıda bekliyorum. Şu an yeni bir laptop alacak olsanız 50-50 laptop var sizin için tatmin edici olur mu? Yoksa daha üst modellere mi bakarsınız? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.